Önce biraz dinlenmen gerekirdi. Uzun ve yorucu bir uçak yolculuğuydu.
Faris, bunu sen bile biliyorsun. Anamı görmek için uzun süre bekleyemezdim. Buraya kadar nasıl sabrettiğimi bile bilmiyorum.
Ben biraz biliyorum sanırım. Bu süreçte gözyaşlarını silen bendim çünkü.
Çok teşekkür ederim. Sen harika bir hayat arkadaşısın.
Ne, ne, ne dedin sen? E, iyisin değil mi? Ateşin olmadığından emin misin? Ya da sonunda, en sonunda benim mükemmel sevgi dolu ve şefkatli bir koca olduğumu anladın değil mi? Vakti gelmişti zaten.
Her şey yoluna girmiş Faris. Annem beni çok güzel karşıladı. Ama ne biliyor musun? Ben hala onun o tipik kaynana tavırlarını özlüyorum.
Haniye, bu söz gerçekten çok doğru. İnsanoğlu asla mutlu olmuyor.
Hmm. Bu da makul. Çünkü her şey mükemmel olduğunda insan sıkılmaya meyleder. Bence ufak tefek atışmalar olmak zorunda.
Bunda haklısın. Ama endişelenme sevgili eşim. Ben seni tanıdığım kadarıyla anneme tipik bir kayınvalide gibi davranması için bir şans daha verebilirsin.
Faris!
<laughs>
Öyle bir şey olmayacak. Ben de artık çok değiştim. Aslında böyle çok daha iyiyim.
Hmm, bunu benden daha iyi kim bilebilir? Neticede hepsi benim sıkı çalışmamın bir meyvesi.
Senin sıkı çalışmanın değil Faris. Kardeşlerimin yaşadığı tecrübe diyelim. Bu onun sonucu.
Hmm. Mamanın geldiğini fark ettin demek he? Hemen anladın. Çok mu acıktın sen? Babam arıyor.
Bence onunla görüşsen iyi olur.
Ah, belki. Sen ne düşünüyorsun? Ona bir şans daha vermeli miyiz sence? Ne dersin?
Belki de hatasını anlamıştır Saat. Arayı düzeltmek istiyordur.
Oo, bak o bile bundan hoşlanmadı.
Telefona cevap ver Saat.
Pekala, tamam öyle olsun. Al canım, sen tut. Hadi anneye git.
Gel bakalım canım, sütümüzü içelim mi? Ha? Aferin sana. Birazcık bekle bakalım.
Alo.
Çok az kaldı.
Nasılsın?
<sighs> Gayet iyi, mutlu ve mesut.
Evet, bunu fotoğraflarda görebiliyorum. Paylaşımlarına bakıyorum da oradan biliyorum.
Evet, farkındayım.
Seni çok özlüyorum Saat.
Beni mi özlüyorsun?
E aslında torunumu özlüyorum.
Babam diyor ki torununu özlüyormuş. Tamam baba.
Sonra konuşalım olur mu? Gel bakalım, hadi gel canım, gel böyle. Evet, işte böyle. Aferin sana, işte böyle. Hoşuna mı gitti he? Hoşuna mı gitti senin? Babasının kızı, gördün mü?
Hayır Komal, bu büyük bir risk olur. Henüz o kadar büyümedin, tecrüben de yok.
Hala, yaşımdan dolayı beni hafife alma lütfen. Deneyimli olmama gelince buraya kadar çok fazla tecrübe edindim ben. Dahası Daniş eniştem artık benim ortağım, bana her konuda destek olacak.
Unuttuğun bir şey var. Daniş enişten bizim damadımız. O senin enişten. Akrabalar arası iş ilişkisi tehlikelidir. Bir gün bir terslik olursa eğer, bu hepimize zarar verebilir.
Hala, öyle bir şey olmayacak. Yenge lütfen sen anlat ona, benim için yap bunu.
Ben Nagma ablanın haklı olduğunu düşünüyorum.
İşte duydun.
Hala, yalvarırım bize güven. Her şeyi kayıt altına alacağız. Daniş enişte ve ben en ufak bir detaydan bile haberdar olacağız.
Olabilir.
<clears throat> Hala lütfen, sen tamam dersen babam da kabul edecektir.
Abim de aynı endişeleri duyacaktır. Asla kabul etmez o.
Bunu kabul etmek zorundayım hala. Her şeye rağmen onay vermezse... Faruk dayım var, onunla o konuşur. Yeter ki sen tamam de. Lütfen hala, lütfen.
Neden anlamak istemiyorsun Komal?
Nagma abla lütfen tamam de.
Tamam mı? Sen onaylıyor musun?
Tamam, sen kaşındın.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.